Şimdi kurban kesme vakti bayram namazı kılındıktan sonra başlar ve 3. bayram günü akşama kadar devam eder. Bu süre içerisinde kurban kesilecek. Bayram namazı kılınan yerlerde bayram namazından önce kesilen kurban kurban olmaz. Mesela şehirlerde sen bayram namazı kılıyorsan sen bayram namazını kılmadan önce senin kurbanın kesilirse eğer o kurban olmaz. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir olay kendisine intikal etmiş ve o kişinin durumunu dikkate alarak bu sadece senin için caizdir, başkası için değil buyuruyor. Ve kurban bayramının 3. günü de akşama kadar keser. Ondan sonra artık kesmez. Şimdi bir defa normal bir hayvan kesiminde bir Müslümanın nelere dikkat etmesi gerekiyorsa kurban keserken de ona dikkat etmesi lazım. Bir defa besmeleyi terk etmeyecek. Besmeleyi çekecek. Bir de kurban kesmede bir adet haline gelmiş tekbir getirme. Ama tekbir şart değil. Ama besmele şart. Buna dikkat edecek. Hayvana eziyet vermeyecek. Hatta şöyle bir olay yaşanıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kimsenin yatırmış hayvanı kesecek. Bıçağını bilediğini görmüş gözünün önünde. Buyuruyor ki sen bu hayvanı iki defa mı keseceksin? O yüzden bıçağını daha önceden bileyecek, keskinleştirecek ve hayvana en az acı verecek şekilde kesecek. Boğazdan kesecek ön taraftan. Ve hayvanı kestikten sonra derisini, paçasını, kellesini satamaz. Bunları sadaka olarak vermesi lazım. Efendim ancak şu var, kalıcı işlerde kullanmak üzere. Mesela seccade yapma. Eskiden post var ya, postlar vardı. Yani ki hayvanların derilerinden o tabaklanarak post yapılır ve üzerine namaz kılınır. Bu mümkün, bu caiz oluyor ama onu satarak onun şeyinden istifade edemez. Hazreti Ali'ye Peygamber Efendimiz bu talimatı vermiş. Demiş ki bu hayvanın derisini, çullarını, yularını satma, tasadduk et. Bunlara dikkat eder. Ve ondan sonra da usulüne göre o kurban etini değerlendirir. Ki o değerlendirmede bizim öteden beri kullan bir örfümüz var. Nedir? Üçe böler. Üçte birini efendim aile efradıyla yer kendisi. Üçte birini gelen misafirlere ikram eder. Üçte birini de fakirlere dağıtır. Ama zamanımızda maalesef gelen misafir mefhumu neredeyse bitti. Ya verenler vardır köylerde, küçük şehirlerde, kasabalarda ama apartman hayatı bu tip şeyleri öldürdü maalesef.